Değerli arkadaşlar, bugün köy ekmeği yapacağız. Fırınımızı güzelce yaktık çam odunlarıyla. Fırının içinin iyice kızması gerekiyor. Evet, dumanımız da gayet iyi tütüyor. Şimdi yanan odunları kenara alıyoruz, közleri. Hamurlarımızı getirdik. Hamurlarımızın üzerine yoğurt ve yumurta karışımını sürüyoruz. Bu daha iyi kızarmasını sağlıyor ekmeğin. Hepsine tek tek sürüyoruz bunu. Şimdi fırına atıyoruz ekmeklerimizi tek tek. Fırınımız iyice kızdığı için ekmeklerimiz güzelce kabaracak. Eğer fırını güzel yakmadan, içini kızdırmadan ekmekleri koyarsak hamurları, ekmekler kabarmıyor. Ekmeklerin kokusunu alan köydeki hayvanlarımız da fırının etrafına doluştular. Tabii bütün hayvanlar nasibini alıyor. Evet, ekmeklerimiz fırından çıkmaya başladı. Sıcak sıcak dumanı üstünde. Normalde her fırında ekmek yaptığımızda içine tereyağı koyup yeriz. Evet, kedi hala ekmeğini yiyor. Şimdi ikinci posta ekmeklerimizi koyduk. Evet, onlar da çıkmaya başladı fırından. Evet, tepsiye böyle tek tek dizip eve götüreceğiz. Yazın toplayıp difrize koyduğumuz değişik otlardan annem bükme de yaptı. Onları da çayla afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet, görüyorsunuz. Tamamen vejeteryan bir bükme. Şimdi bu ekmeklerden ayrı bir de kömp ederiz arkadaşlar. Daha büyük ekmeklerimiz var. Bunlardan koyacağız. Bu fırının sonunda koyarız bunu. Ekmekleri yaptıktan sonra bunun ağır ağır pişmesi gerekiyor. Çünkü büyük olduğu için içinin pişmesi lazım. Biraz daha uzun sürede pişiyor bunlar da.
Evet, bunları da koyduk. Evet, yavaş yavaş bunlar da pişiyor. Közden tarafa pişmeyen taraflarını çeviriyoruz. Oralarda iyice kızarsın, içi pişsin. Evet, hepsini çevirdik. Bunları da artık fırından alma zamanı yaklaşıyor. Evet, şimdi tek tek alalım bunları da. Yine tepsimize diziyoruz ve evimize götürüyoruz.